Bugün Minecraft'ta tekrardan brainrot çukurlarına giriyoruz. Bu brainrot çukurları diğerlerinden daha tehlikeli. Amacımız ise hazineyi bulmak. Ama hazineyi bulmaya çalışırken başımıza çeşit çeşit olay gelecek. Kurtarma, parkur yapma, ormandan kaçma ve daha bir sürü olay. Bakalım sondaki hazineyi alabilecek miyiz? Vay canına! Brainrot karakterleri! Hepsi de birbirinden güzel. Ve ikişer tane brainrot karakterleri. Burada teker teker hepsine gireceğiz. İlk olarak sence hangisine girelim bebek Sonic? Hoş geldin.
Merhaba. İlk olarak bence Ballerina'ya.
Hayır hayır, sırasıyla gidelim, vazgeçtim. Gel, ilk olarak kırmızıya atla. Bir dakika ya, ne yapıyorsun? Atla. Vay! Burası ne böyle? Köy var burada, köy. Brainrot köy mü bu? Aa!
Trippi troppi, troppa trippa.
Vay canına! Bu da ne böyle? Trippi Troppa diyor. Peki o evde kim var? Aa, o eve girdi. Vay! Burada da bebek tralala tralala var. Bunlar galiba bebekler. Şunun tipe bak, çok güzel.
Enes amca çok tatlı ya.
Evet, diğer arkadaşlarını da çağırıyor. Aa!
Boneca Ambalabu.
Bu da diğer bebek. Üç bebek oldu. Burada kim var? Aa! Asassino Cappuccino bebek.
Capu capu cappuccino assassino!
Vay be, hepsi birbirinden güzel. Peki neden arkadaşlarını topladı? Onu anlamadım.
Ben de anlamadım.
Vay be, çok teşekkürler, sağ ol. Oh! Pa- para çantası. Para mı veriyorsunuz bize?
Trippi troppi, troppa trippa.
Vay, teşekkür ederiz, sağ olun. Bebek Sonic, artık paramız var. Baksana, bebekler bize topla... Ha, o da ne? Olamaz.
Bombardiro crocodilo.
Hayır, lütfen bize zarar verme. Lütfen, ne olursun. Lütfen yapma, ne olur ne olur.
Oi oi oi. Bobrito bandito?
Seni kötü bandito bombarito. Seni var ya, yakalayacağım oğlum seni. Bekle.
Oi oi oi. Bobrito bandito?
Bebekler ağlıyor burada. Onların paralarını çalmaya hakkın yok. Onlar bize verdi.
Oi oi oi. Bobrito bandito?
Sen göreceksin oğlum, göreceksin. Of, üzülmeyin tamam mı? Ben sizin paranızı geri alacağım.
Trippi troppi, troppa trippa.
Enes amca ya, lütfen paralarını geri alalım. Onlar çok üzüldü.
Bekleyin burada. Ben şimdi o parayı alacağım. Merak etmeyin. Siz sadece burada bekleyin. Hiçbir yere gitmeyin. Silah sesi falan gelirse asla çıkmayın, tamam mı?
Capu capu cappuccino assassino!
Hadi gel bebek Sonic. Biz şimdi gidelim. Onlar burada beklesin.
Hadi yapalım şu işi.
Sen şimdi bittin Bombardiro ba ne? Bombardiro ile Bandito. Geliyoruz. Şimdi göreceksiniz. Ah, işte burada bebek Sonic, şuna bak kocaman. Olamaz, saklan saklan. Ha, hiçbir şey yapamazsın bize. Hemen o parayı. Oo, kendi kulesine vurdu. Ha ha ha, işte. Ha, ha, ha. Bebek Sonic gel gel, kulelerine vurduralım. Gel gel gel.
Aa, Enes amca Ah canım acıdı.
Dikkat et, dikkat et. Hadi, hadi vursana. <laughs> Oha! Kendi, kendi bombardirolarına vuruyor.
Bombardiro crocodilo.
Ölecek bombardirolar. Aha şak. Oha! Öldürdü. Öldürdü. Kaç kaç kaç. Bebek Sonic delirdi. Şimdi şu para çantasını alalım. Çabuk gel.
Enes amca hemen ağacın üstünden oraya geç.
Geçiyorum, bekle, tam arkasındayım şu an. Bizi görmüyor. Hop, işte geldim. Haydi bakalım. Ohoho! Kafasına koskocaman örs düştü. İşte bu. Parayı bebek Sonic. Lan parayı alıp kaçtın mı bebek Sonic? Ya parayı alıp gittiniz mi? Hey bebek Sonic, burada mısın? Aa!
Yaşasın çocuklar. Ayıp paranızı tekrar getirdik.
Sen var ya adamsın. Çocuklar görüşürüz, kendinize iyi bakın. Bebek Sonic vallahi helal olsun bize. Çok iyi yaptık. Çak bir beşlik.
Helal olsun bize. Enes amca ben ağacım kaçtım da bize bunu verdiler.
Oo! Ohoho! İşte bu. Yürü gidelim. Devam edebiliriz. Sırada turuncu var. Sıra sıra gidiyoruz.
Hadi hadi.
Tung tung ve garam rararam. Oo, sıra bende. Ben de geliyorum. Haydi bakalım. Woo! Woo! Bu da ne böyle? Tung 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 sahur.
Tung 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 sahur.
Garam mararam ram ram ram.
Garam mararam raraman mararaman.
Ne oluyor burada? Neden ortadaki cam boş? Buradaki profesörler ne yapıyor böyle? Vay canına. Buradaki ne yapıyor? Ah! Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz. Biz de sizi bekliyorduk. Lütfen ortadaki cama geçin.
Ne oluyor burada? Neden onlar camın içinde?
Size her şeyi açıklayacağız. Lütfen içeri geçin.
Tamam, geçtik. Burada ne olacak?
Ha ha ha, ha ha ha. Şimdi izleyin sadece.
Olamaz, umarım kötü bir... Aa! Ah! Ah! Garam mararam tuk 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 sahur. Eyvah, olamaz. Etrafta ölüler var. Ne yapacağız? Biz de mi öldük yoksa?
Ben daha küçücük çocuğum. Hayır, ölmek istemiyorum.
Ben de ölme. Aa, hayır, olamaz, olamaz. Bebek Sonic, bebek Sonic, bebek Sonic. Hemen yukarıya çık. Hayır, ölme. Tung tung tung. Garam mararam. Buraya gelin.
Kanka nasıl öldürdük ama. Ha ha ha. Ha ha ha. O, o.
Ha ha ha. Çok iyiydiniz be mutantlar.
Teşekkür ederiz bizi kurtardığınız için. Adamın dibisiniz. Yalnız o sakallar hiç yakışmamış sana. İğrenç olmuş.
Hayır, bence çok yakışmış. Ben zaten bebek Sonic gibi demedim. Mükemmel olmuşsunuz. Böyle hayatınızda başarılar. Kesin var ya en az on tane kız tavlarsınız ha. <laughs> Hadi görüşürüz. Buradan da çıktık. Sıra sarıda. Bak kimde.
Kimdensin ya? Aa! Ballerina cappucino. Benim aşkım. Ben sensiz ne yapayım? Geliyorum aşkım. Bekle beni.
Gitti. Vallahi gitti. Şimdi sıra bende. Ballerina Cappuccino ile Odin dun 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 madin dun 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 var. Hadi bakalım atlayalım.
Bir dakika. Hayya! Geldik. Vay! Şuraya bak, koskocaman. Oha, koskocaman dumbbell. Burada burada spor aletleri var ve ballerina cappuccino. Odin da koşuyor Nike ayakkabılarıyla.
<laughs> Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, ne yapıyorsun?
İzleyin izleyin, bakın şimdi onu trolleyeceğim.
Gerçekten mi? Oha! Bebek Sonic, bebek Sonic, bak bak.
Canım benim ya, aynı benim gibi aynı.
<laughs> Harbiden senin gibi. Gel gel gel, çabuk çabuk. Yaptığı trolü gördüm. Saklan bebek Sonic, saklan.
Ne olacak şimdi? <laughs> Bakın işte bastı. <laughs>
Oha!
Udindindindindun, madindindindun.
Olamaz. Biraz sinirlendi galiba. Balerina ne yaptın ya?
Bakın şimdi izleyin. O kocaman ağırlık kaldırmaya çalışacak. Evet, şimdi sıra bende. İzleyin.
Aa, bebek Sonic gizli bak ne yapıyor.
Benim aşkım ya. Baksana neler yapıyor o din din düne.
Harbiden kocaman oldu, sinirlendi.
<laughs> O fark eyvah.
Aa, eyvah, kaç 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 kaç. Balerina bebek Sonic, bebek Sonic, kaç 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 kaç, çabuk çabuk çabuk. Aa, aa, ya koş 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 koş. Koş çabuk çabuk bebek Sonic, bebek Sonic gel.
Ballerina canım aşkım, onu orada bıraktık.
Yapacak bir şey yok. Çabuk çabuk çabuk. Buradan kaçmalıyız. Balerina koş.
Aa, kaçıyorum.
Koş çabuk, gel gel gel.
Yardım edin lütfen. Lütfen. Ah! Teşekkür ederim beni kurtardığınız için, sağ olun.
Rica ederiz. Sen kendi kurtuldun aslında ama iyi oldu. Vay be, şimdi bu din dun dun madin dun dun dundan kurt kurtulduk mu?
Ha, evet, ondan kurtulduk çünkü buraya gelemez. Yaklaşık sekiz tane kapı geçtik. <laughs> Ben şey ballerina cappuccino. Ben e, gel havuzda yüzelim mi beraber? <laughs> Bebek Sonic ya. Tamam, hadi yüzelim. Ay Enes amca, ben biraz ballerina cappuccino ile şurada yüzeyim mi?
Hadi yüz bebek Sonic yüz. <laughs> Hadi geç sen de. Aa, ne oluyor ya?
Al bakalım. Teşekkürler.
Rica ederim. Pa- para istiyor bebek Sonic.
Ben, ben sana vereyim bütün payamı. Gel canım benim, yanıma gel sen. Harbiden mi? Tamam o zaman bebek Sonic. Gel hadi biraz yüzelim. Benimle bugün akşam yemeğine yine gelir misin lütfen? <laughs> Bebek Sonic çok şapşalsın. Ya ben şapşalım. Seni yiyeyim ben yey. <laughs>
<laughs> Bebek Sonic. Oha! Lan bu ne? Bu ne oğlum?
Ya sana ne Enes amca, sana ne?
Ulan yazıklar olsun sana lan. Gidiyorum ben. Gidiyorum. Gel bebek Sonic.
Parayı canım benim, ben yine geleyim tamam.
Of ya. İşte buradan da çıktık. Sırada yeşil şimpanzini banani lirilla lirilla larilla var. Haydi bakalım. Huu! Hoppala geldik. Merhaba Steve. Ne yapıyorsun sen burada?
Ben burada kocaman balık tutmaya çalışıyorum. Yardımcı olur musunuz?
Ya biz buraya şimpanzini banani ve larilla larilla'nın yanına geldik ama onlar nerede?
Onlar bilmiyorum ki neredeler. Şu ilerideki kapıdan geçin isterseniz.
Tamam. İlerideki kapıdan geçelim o zaman. Arkada bir şey var. Bebek Sonic bak burada. Aa, iyi fark ettim he. Gel burada silah var Bebek Sonic, almak ister misin? Buradan da bir şunları da alalım. Tamam. Gel bakalım Bebek Sonic. Brainrot karakterleri ilerideymiş. Ama silah varsa kötü olabilirler değil mi?
Olabilir. Bence öyle değil.
Gidince görürüz. Burası ormanlık. Aa, merhaba şimpanzini bananini.
Chimpanzini bananini. Wa wa wa.
Ne yapacağız burada acaba? Acaba Lirilla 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 Lirilla'yı gördünüz mü?
Bananucci monkey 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 ucci.
Olamaz. Hayır. Arkadaşıma uzak durun. Hayır. Aa, kaç bebek Sonic, kaç kaç.
Enes amca!
Kaç kaç. Çabuk kaç çabuk. Olamaz. Siz, siz kötüsünüz demek. Bekleyin, ben şimdi size kötülüğünüzün gününü göstereceğim. Al sana. Pi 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 pi. Öldürdüm bunu. Di diğeri nerede lan? Gel lan buraya. Arkadaşıma kimse zarar veremez. Al sana. Piu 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 piu. Pat pat pat. Öldürdüm onu. Kaç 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 kaç. Ha? Bu ne? Ne yaptın sen buraya? Ha, geldim.
Enes amca ne yapacağız?
Bilmiyorum. Lirilla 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 nerede?
Oo, bilmiyorum ki ben.
Sen de zaten hiçbir şey... Oh! Suyun altına bak. Delik var. İşte burada. Lirilla Lirilla Lirilla. Geldik, bekle. Seni şimdi kurtaracağım. <gasps> Şimpanzini bananiller seni buraya mı hapsetti? Lirilla Lirilla.
Lirili larila. Elefante nel deserto che cammina qua e là.
Vay be. Çok üzülmüş bebek Sonic. Hadi gel Lirilla Lirilla, seni kurtardık. Dikkat et bebek Sonic, ne yapıyorsun? Saldırma ona. Ee, sen bizden misin yani? İyi misin?
Lirili larila.
Galiba iyi.
Evet ya, çok tatlı. Baksana üstüne oturabilir miyim seni, yiyebilir miyim?
Yapma yapma bebek Sonic. Şımarma şımarma şımarma. Teşekkürler Lirilla Lirilla. Umarım iyi olursun her zaman. Görüşürüz. Al bakalım, bu silahlar da belki lazım olur. Al birazcık da elma. Bay bay. Lirilla çok tatlıydı ya. Yine onun gibi bir arkadaş edinebilsek çok güzel olur.
Enes amca tadı çok kötüydü ya. Dilim acıdı.
Niye yiyorsun? Kaktüs yiyorsun yani. Kaktüsten yapılma, görmüyor musun? Sırada açık mavimiz var. Ta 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 sahur ve asassino cappuccino. Atlayalım o zaman. Bir dakika, atlayamadım. Vurma vurma. Sen vurunca atlayamıyorum. Atlayamıyorum. üç, iki, bir. Woo! Woo! Geldik. Burada ne var? Sarmaşıklar var. Peki ne yapacağız? Mavi bloklar var. Mavi bloklar. Aa! Ta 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 sahur.
Ta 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 ta.
Bebek Sonic bize kızgın gibi.
Sahur.
Neden? E, saklan. Huh! Olamaz. Her yeri lav yaptı. Dur yapma ta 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 sahur. Bekle, gel buraya gel. Şimdi ben sana günü göstereceğim. Eyvah. Hayır.
Anam! Ha, Enes amca yandım.
Dikkat et, dikkat et. Hadi çabuk çabuk çabuk. Ah! Of, son anda geçtim. Bekle oğlum, geliyorum geliyorum. Seni var ya şimdi döveceğim. Ulan var ya görürsün sen şimdi. Enes Arslan ailesinin gücünü göstereceğim sana. Arkadaşlar buraya kadar ya şey yapanlar. Allah geç geç. Aa! Hayır hayır hayır. Of. Arkadaşlar buraya kadar izleyenler lütfen yorumlarda like atmayı, kanala abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. Nereye gitti?
Yerin dibine girdi, kaçtı bizden.
Kaçtı mı? Sen var ya göreceksin. Bu ne? Hangi Assassino Cappuccino'yu kurtaralım bebek Sonic? Oklar bir tane sağ bir tane sol gösteriyor.
Bence bu gerçek olan, bunu kurtaralım.
Emin misin?
Evet, eminim.
Tamam hadi kurtar kurtar. Assassino Cappuccino yardım et bize. Ta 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 sahuru dövelim.
Capu capu cappuccino assassino.
Tamam Assassino Cappuccino sakin ol. Hadi gidelim buradan. Aa, işte burada bu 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 bu. Saldır ona saldır. İşte bu. Hadi oğlum yaparsın. Hayır bana ışınlanma, yaparsın sen yaparsın. Hadi.
Capu capu cappuccino assassino. Assassini.
Vay canına. Çok büyük bir savaş dönüyor. Bana ışınlanma Assassino, sen yaparsın her şeyi. Hadi lan hadi lan. Hadi öldür şunu öldür.
Hadi aşağı şunu, hadi cappuccino, canım benim, yaparsın sen, ninjasın.
Oo, oo çok sert vuruyor.
Ta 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 ta. Sahur. Ada
Bebek Sonic acaba kim alacak? Sence Assassino mu yoksa e, ta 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 sahur mu? Öldür şunu öldür. Şuna vur şuna vur şuna vur Bebek Sonic vur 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 vur. Vur buna vur buna. Geber lan geber lan geber lan. Allah sana vur Bebek Sonic vur vur kafasına kafasına vur. Ye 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 onu ye.
Evet işte yiyorum. Gel buraya, anne şimdi bana vurdu ama.
Two thousand years later.
Hadi Assassino Cappuccino işte bu be. Helal olsun Assassino Cappuccino.
Capu capu cappuccino assassino.
Adamın dibisin sağ ol. Hadi gel Bebek Sonic geri dönelim. Oh be sonunda. Huh. Buradan da çıktık.
Enes amca bak, çaydanlıktan biraz yedim. Çay aldım çay.
Çay mı aldın? <laughs> Harbiden çay almışsın hem de bir sürü on. Oha bir sürü çayımız oldu. Tadı da kötüymüş, bayağı sıcak.
Evet, lav attı adam zaten bize, lav.
Lava attı gerçekten. Sıra la vaca Saturno. Gus bis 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 Dubrisis. Neydi bunun ismi? Ondan işte. Atla! Evet, sen atla bu sefer önden.
Harbi mi?
Evet. Hadi bakalım sıra bende. Ben de at. Bebek Sonic. Bebek Sonic.
Bir dakika bir dakika, tekrar tekrar.
Hadi atla bakalım. Atla! Aha gitti. Şimdi sıra bende. Woohoo! İşte geldik. Burası ne böyle? Oo, ne oluyor? Bebek Sonic şuna bak. La vaca Saturno Saturnita dönüyor şu an.
La vacca Saturno Saturnita. De frente.
Bebek Sonic galiba burada parkur yapacağız.
Enes amca biz ne yapacağız burada, füzeler gelip gidiyor.
Bilmiyorum. Gerçekten füzeler gelip gidiyor. Umarım geçebiliriz. Hazır mısın?
Acıyım. Nasıl geçeceğiz?
Onların üstüne bas şu oyuncakların. Baksana kafalar. Oo, kafaları saplanmış buraya. Oo, bunu da geçtik. Sıra orada. Oo, buraya da geçtik. Gel bakalım atlıyorum. Atla. Aa, oo. Ha, ne oluyor? La vaca Saturno Saturnita bize saldırıyor. Bebek Sonic dikkat et. Kafana değecek git. Oha bir dakika senin kafanın üstünden geçiyor. Ama benim için çok riskli. Hop ben de saklandım buraya. Koş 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 koş. Oh, olamaz olamaz olamaz.
Olamaz, olamaz, olamaz.
Hadi Bebek Sonic, hadi Bebek Sonic. Hızlı ol.
Ben çok korkuyorum. Aa!
Bebek Sonic dikkat et. Oh, oh. Kaçtım. La vaca Saturno Saturnita sana vuruyor, dikkat et.
Hayır,
Yapma lütfen. Hayır, kaçmaya çalışacağım ha. Hop. Aa! Of of of. Olamaz, çok fazla vuruyor. Kaç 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 kaç. Çabuk hızlı ol.
Anne anne.
Koş. Ulan var ya. Aha. Ha? Bu da ne? Elmas topla lan, topla bebek Sonic. Lan bebek Sonic. Oh, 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 oh. Bebek Sonic al lan, al al al, hepsini al, hepsini al. Of, envanterim fullendi. Envanterim. Bak bak bak. Ulan var ya, bunlar ne? Oho arkadaşlar. Parayı vurduk be. Parayı vurduk. İşte bu. Sizleri çok seviyorum. Umarım video beğenmişsiniz. Umarım eğlenmişsinizdir. Böyle videodan devam için lütfen like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi gel öldür bizi, öldüremezsin ki. Ha ha ha. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Enes Arslan kaçar. Sizleri seviyorum. Bye bye.